Miro ne oldu?
Aa, Vladimir evde mi amca?
Evde.
İyidir, iyidir baba. Git sen uyu. Git sen uyu. Ne yaparsınız Dimitri?
Hey be kardeş, hey.
Ne yapacağız şimdi? Her yerde sizi ararlar.
Hep o soysuz heriften. İyi dinleyin beni. O iti bana bulacaksınız. O Sütçü Ramiz'in yegeni mi neydi o? Onu bana getirin. Anlasın o ne demek Dimitri'yle bulaşsın.
Biz ne yapacağız?
Ok yaydan çıktı bir kere. Biz dağa çıkacağız. Kara Yorgin'in çetesiyle birleşeceğiz. O iti bana oraya getirin. Anladınız mı?
Alex. Ya Alex!
Onun da haddini bildirin.
Hayırlı sabahlar babiş.
Hayda. Kızım, uyandın mı? Uyandı.
Uyandım ya. Vaydem uyandın mı? Vaydem uyandı.
Hatice!
Baba.
Gelin buraya.
Ablam uyandı mı? Ya.
Zarife, kız şeylerim.
Gelin bakın ablamıza. Ya. Ama dokunmayın.
Durun be. Acıtırsınız canını. Bak, gelin yanıma. Tebüle uzaktan sevinelim, uzaktan sevinelim.
Haydi. Ay, nasılsın?
Mustafa, sağ olasın. Vahiden canını kurtardın. Sağ ol.
Sağ olasın çocuk.
Siz sağ olun. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Gel. Otur yanıma.
Suya yandım ana. Ne?
Ya ne dedi?
Suya yandım.
Suya yandım.
De, haydi su getir.
Su getir.
Hatice haydi. He. De, acıktı mı ya? Ha, dur, dur. Ne pişirem ben sana? Dur söyleme söyleme sen söyleme yorulursun söylersen. Ben bilirim annen ne sever. Ha, sen seversin. Ya yayla çorbası. De ben sana şimdi yaparım. Sen seversin en çok en çok pide. Fazla pidesi. Dur, de haydi yufkaları hazırla dur. Dur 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 dur. İki tane yapacağız. İki. Hem düz pide yapacağız hem kol pide. De ikisini de sever ablam. Haydi haydi.
Ee bağırma ama. O kadar bağırma. Kızın başı üstünde.
İstediğim kadar bağırırım. De Allah bağışladı bana kızımı. Ben istediğim kadar bağırırım.
Doğru değilsin. Bağır be. Bağır. Ay! Bağır.
Hayırlı günler Kaymakam Bey.
Dimitri'yi yakaladınız mı komutan?
Henüz değil Kaymakam Bey.
Ne demek henüz değil? Adamın yeri yurdu belli. Nasıl kaçırırsın?
Bir takım kurdum, peşindeyiz Kaymakam Bey. Yaklaştık. Ama kaçtı şerefsiz.
Nereye gider, nereye saklanır? Derhal malumat edin.
Dağa kaçmış olabilir Kaymakam Bey. Şayet öyleyse bulmamız pek mümkün görünmüyor.
Siz de dağa çıkın o halde. Yer yarılsa, içine girse bulacaksın onu komutan. Bulmadan geri dönmeyin. Duydunuz beni komutan. Sizi bir daha gördüğümde yanınızda Dimitri ve adamı olmazsa üniformanıza veda edersiniz. Çıkabilirsiniz. Çıkabilirsiniz dedim.
Hatice, haydi bana biraz yoğurt getir kızım, haydi.
Tamam ana.
Haydi, haydi. Zarife, sen bu oklagiyi tepsileri nereye koydun? Hep değiştirirsin yerini, bulamayın bir türlü. Kafamı karıştırırsın.
E, e orada ya ana.
Ben deyim nerede, sen değilsin orada.
E ben de dem orada.
Te doğru değilsin, tam değilsin ama oturuyorsun getirmeyesin. Kendimi gelsin benim elime.
Ha bak doğru. O kendisi gelemez ki. E onun için şimdi ben gideceğim oklagiye gösterem yollu.
Hmm. Emine, Pembe, de haydi getirin yumurtaları.
Hadi.
Tamam ana. Çabuk çabuk olun. Haydi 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 haydi.
Bakırma, bakırma. Kızın kafası oldu kazan.
Bana değilsin, sen benden daha fazla bağırırsın bir adam. Yok, sen bağırmıyorsun, sen üteysin. Sen tayyardan daha beter üteysin. De haydi.
Tövbe tövbe. Ağrın var mı yavrum?
Yüksüm sızlay babiç, ama o kadar fena değil.
Göksüm sızlaydı. Mustafa göksüm sızlaydı bak.
Normaldir Ramiz amca. Telaşlanma sen.
Ha, öyle mi?
Kızım yanay. Bu kız yanay.
Ramiz amca, olacak o kadar ateşi. İyi görünüyor maşallah.
Öyle mi? Eh, yok, ben bir bez getireyim. Eh, saralım anneni. Bir bez ver, bir bez ver.
Ramiz Efendi, sen niçin gitmiyorsun bugün işe? Niçin duraysın evde, niçin dolanıyorsun ayağımın altında fır oraya fır buraya?
E, na- nasıl gidem, niçin gidem? Nasıl bırakam kızı?
Sanki kıza bir faydan vardır. Üşüşmüşsün başına, rahat nefes aldırmaysın. De haydi git pürsi çalan üşüş. Haydi, de haydi.
Ramiz amca, ben başında beklerim, sen merak etme. İşinden geri kalma sen.
Haydi, haydi.
Ya.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Ee, siz mi geldiniz?
Sağ ol. Geç, geç, geç.
Geçmiş olsun Fatma abla.
Sağ olasın.
Nasıl oldu Vahide?
Ey, ey, ey çok şükür, ey.
Şey ben sütlaç getirdim. Ee, Vahide sevey diye.
Ey sağ olasın, sağ olasın.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Vahide.
Hayırlı sabahlar Ramiz Efendi.
Hayırlı sabahlar Alex, geldin mi?
Nasıl, nasıl oldu Vahide?
Ey, geç, geç, geç.
Hoş geldin Alex.
Ramiz Efendi, sen niçin hala duruyorsun burada? Benim için yürüyeyim sana hala.
E, yürü müsün?
De haydi.
E, gideceğim ama aklım burada kalacak.
Haydi haydi, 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 haydi.
Gittim.
Haydi.
Giderim, gittim.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Biraz işim var. Bitirip hemen gelirim.
Tüfek miydi?
Tabanca.